İki.
Merhaba, rezonans yardımıyla sigara bırakmada kliniğimize gelip son sigaranızı içip size verdiğimiz böyle küçük şişelerin içerisine sigaranızı bırakıp bize teslim ediyorsunuz ve sigarayla vedalaşıyorsunuz. Rezonans cihazı bir frekans tedavisidir. Küçük titreşimlerle bedenin olması gereken frekansa gelmesini sağlar. Bu titreşimler cep telefonlarımızın yaydığı frekanstan çok daha küçük titreşimlerdir. Seansımız ortalama elli dakika sürer ve elli dakikanın sonunda sizin sigarayı isteyen, sigaraya açlık duyan merkeziniz baskılanmış olur. Aynı iştah kapatma gibi düşünebilirsiniz. Seans sonunda verdiğimiz spreyle de sigara ihtiyacı duyduğunuz zaman onu parfüm gibi kullanabilir, dil altına sıkabilir ve isteğinizi baskılayabilirsiniz. Ortalama yirmi bir günlük bir detoks sürecini başlatacaktır program. Aynı zamanda nikotinin yanında vücudunuzda birikmiş diğer toksinlerin de atılımını destekleyecektir. Hepinizi sağlıklı yaşama davet ediyoruz.